Biraz sonra masanın üzerinde gördüğünüz bütün malzemeler yüz derece sıcaklıktaki bir kılıçla karşı karşıya gelecek. Çakmaktan buza, buzdan asitli içeceğe kadar birçok karşılaştırma yapacağız. İlk olarak bir şişe suyla başlıyorum. Şöyle yerine yerleştirdim. Tabii ki de güvenlik önlemlerini unutmuyoruz. Evet, şu anda hazırım. Gözlüğümü de taktım. Şöyle hemen kılıcı alıyoruz. Bu kılıcı belki hatırlayanlarınız vardır. yüz T L versus bin T L'lik kılıç videomda belki görenler olmuştur. Bunu buraya koyuyorum ve görmüş olduğunuz çok güçlü bir çakmak. Bununla ısıtacağız.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had
Şu anda gerçekten çok ısıttım. Belli olmuyor ama gerçekten çok sıcak. Bunu o kadar iyi kesememesinin bir sebebi de içinde su olduğu için zorlandı birazcık.
Allah Allah.
Evet, ikinci ürünümüze geçiyoruz. Bir süngeri deneyeceğim. Sünger muhtemelen içinden geçecektir. Şöyle yerine alıyorum süngeri. Şu anda kılıç gördüğünüz gibi ucu kıpkırmızı oldu. Yani çok kızgın.
Yeah, she's got some nice long hair.
Şu anda süngerin son halini görüyorsunuz. Şu hale getirdi. Sıradaki kurbanımız da bir adet sabun arkadaşlar. El sabunu tercih ettim çünkü çok merak ediyorum. Hemen bunu yerine aldım. Birazdan çok kötü şeyler yaşayacak. Bunu videodan sonra kullanacağım tabii ki. Boşa gitmeyecek.
Tabii efendim.
Evet, kılıcın ucunu görüyorsunuz. Gerçekten çok ısındı ve başlıyorum hızlı bir şekilde.
Hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone.
Şu anda sabunun son hali bu şekilde. Yani bayağı her taraf sabun koktu. Şöyle göstereyim, zaten kılıç yapıştı buna. Son hali bu şekilde sabunun. İçinden geçti sabunun, tamamıyla kesemedi ama yine de yarısına kadar indi. Sabunu da köşeye alıyoruz. Sıradaki kurbanımıza geçelim. Evet, bıçağımızı yeniden ısıttık ve buzu kesiyoruz.
Hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that
Buzu gördüğünüz gibi ikiye ayırdı. Yani yarısına kadar kesti, sonra kırıldı zaten. Evet, bunun da işi bitti. Bunu da atıyoruz. Diğer kurbanımıza geçelim. Sırada bir adet kalem var. Bu kalem görmüş olduğunuz gibi patlak. Eğer patlak olmayan bir kalemde yapsaydım üstümüze sıçrama ihtimali vardı. O yüzden bununla yapmam daha iyi. Şöyle yerine aldım.
boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone.
İçi bu şekilde. Bitmiş, patlamış. Eğer patlamayan bir kalem olsaydı dediğim gibi üstümüze mürekkep sıçrardı. Sıradaki kurbanımız bir adet kola. Bakalım üstümüze sıçrayacak mı yoksa ne olacak bilmiyorum. Evet, oldukça ısındı. Başlıyorum.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone.
Diğer bir kurbanımız da şöyle bir adet küp odun. Bu gürgen olduğu için oldukça sağlam ve ısıya gerçekten çok dayanıklı. O yüzden özellikle bunu seçtim. Yüksek ısıya getirdim.
Bunu kesmeyeceğinden emindim ama yine de bir denemek istedim. Şöyle göstereyim. Ufak bir çizik attı sadece. Yani yine bu bile iyi bir şey. Çünkü bu gürgen gerçekten çok sağlam bir ağaç türü. Bunu da kenara alıyoruz ve son kurbanımız çakmağa geçiyoruz. Şu anda gerçekten çok gerildim. Yani sonuç olarak içi gaz dolu bir çakmağı deneyeceğim. Güvenlik önlemlerimizin hepsini aldık. Öncelikle onu söyleyeyim.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone.
Son kez çakmakları da yaptık. Hatta göstereyim size çakmakları. Çakmakların son hali bu şekilde. Patlayacağını düşündüm ama hiçbir şekilde bir şey olmadı. Videomuz buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.